Hayat, ne yapıyorsun? Sen burada mı kalıyorsun? Yalnız mısın sen?
Hayır, annemle kalıyorum. Annem çalışıyor.
Ne resmi yapıyorsun?
Annemi çizdim. Yanında da ben varım.
Baban yok mu senin?
Babam gitmiş ben çok küçükken.
Ben de resim yapıyorum. Birlikte yapalım mı?
Olur.
Şimdi bu şuraya kocaman bir canavar çizelim. Sen annen dururken o gelip anneni yer.
Hayır ya, yemesin.
Şimdi anneni yedikten sonra sen yalnız kalıyorsun. Her taraf karanlık oluyor. Sen ormanda karanlıkta yalnız kalıyorsun.
Hayır, ben yalnız kalmak istemem. Böyle resim olmaz. Bırak, ben çizeceğim.
Ne resmi yaparsan yap, annen gelmeyecek, yalnız kalacaksın.